Yeni bir tencereydim. Uzun zaman mağazada bekledim. Sonra biri gelip satın aldı ve mutfağının en güzel rafına koydu beni. Oradan etrafı seyretmek de, gelenler tarafından hayranlıkla seyredilmek de pek güzeldi. Pırıltımla ve ışıltımla bakanların gözünü kamaştırıyor, güzelliğime nazar değecek diye de çok korkuyordum. Bir yandan da düşünüyordum. Sahi ne için yapılmıştım? Vazifem neydi benim? Böyle rafta beklemek miydi işim? Tam o sırada biri kulplarımdan tutup indirdi beni. Ocağın demirlerine oturduğumda sarsıldım. Lakin neyse dedim. Hep rafta duracak değilim ya canım. Tebdili mekanda ferahlık varmış. Etrafı biraz da buradan seyredeyim. Bu sırada içime bir takım yiyecekler doldurdular. Sonra bir de su koydular. Daha bu yeni duruma alışmaya çalışırken o da ne? Kibriti yakıp dibime yaklaştırdılar. Korkudan ne yapacağımı şaşırdım. Bağırmaya başladım ya, niyeyse sesimi duymadılar. Ah ah, keşke sadece bununla kalsaydı. Anlatayım da dinleyin. Başıma gelmeyen kalmadı. Evvela kibritle ocağı yaktılar. Bugüne kadar rahat rahat oturan, ateş yüzü görmeyen ben haliyle beynimden vurulmuşa döndüm. Dövündüm de dövündüm. Feryadı figan ettim. Sesimi duysunlar istedim lakin ne işiten oldu, ne derdimle dertlenen. İçimdeki yemek pişene kadar yandım da yandım, yandım da yandım. Başlarda zor gelse de çektiğim acılara dayandım. Baktım ki sabır tefekkürü de alıp gelmiş. Ateşin sıkıntısını unutup düşüncelere daldım. Ve hikmet deryasından nice inciler çıkardım. Halime razı olmazsam yemek nasıl pişecek? Ben ateşe dayanamazsam yemek çiğ mi yenecek? Allah beni ateşle yemek arasına koymuş ve böylece hamurun pişmesine sebep etmişse daha ne isteyeyim? Biiznillah aşkla, şevkle ve ihlasla ereceğim kemale. Ben de bu dünyada bir vasıtayım elbette. Üstelik herkese nasip olmaz böyle vazife. O halde hakkıyla ifa edeyim, dua edin de. Uyanıklık lütfetsin Rabbimiz. Sararıp solmak pahasına da olsa pişmeye yardım ettiğim şu yemeği yiyenlere.